Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi gülmekten uçturan komik TikTok videolarını izleyeceğiz. Hadi başlayalım.
Kız kız cık cık aha.
Ha, o. Dur. Temayı söylemedim. Gördüğünüz gibi bakın. Tema acı biber. Yani her güldüğümde acı biber yiyeceğiz. Az önce güldüm, yemem.
Kır kır sorun yok. Yok yok kır anasını hiç sorun yok.
Evet arkadaşlar, annem salona oturma.
Bugün yeni televizyon
Bu arada arkadaşlar buraya bakıyorum. Bunu yapıyorum, böyle birleştiriyorum. Çizsin diye. Yani kağıtları şöyle kesmek için. Bak bak. Böyle kesmek için bayağı kesici. Açacağı ayırdım. Neyse hadi devam edelim.
çaldım. Jelatini söküyorum gördüğünüz gibi.
Az önce ne oldu lan? Ses fazla ya. Videoda şimdi sesim gitmeyecek diye korkuyorum.
Kır kır sorun yok. Yok yok kır anasını hiç sorun yok.
Evet arkadaşlar, annem salona oturma.
Bugün yeni televizyon çaldım.
Yok kır anasını hiç sorun yok.
Evet arkadaşlar, annem salona oturma.
Bugün yeni televizyon çaldım. Jelatini söküyorum gördüğünüz gibi.
Oran niye yok ya? Dur.
Sıfır çaldım daha, bak şuna bak bak. Allah. Neyse ki profesyonel bir hırsız olduğumdan ötürü arkadaşlar garanti belgesini de çaldım. Garantiye yollarım.
Ulan 2 saattir sana git dedim, git. Tamam mı? Hoş muymuş oğlum böyle ha? Zzzz, zzzz. Hoş muymuş kulağın dibinde böyle yapılması? Şeref.
Yedim. Tamam. Bir tane. Buradan Alfa 101'e meydan okuyorum. Şöyle. Dur ya. Şöyle yapalım. Bu arada siz ikinci ekran masaüstünü belki görebilirsiniz. Tipe bak. Tipsiz. Tipsizi şuraya bir koyalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Yiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evde kimse yok ya, rahat rahat video çekebilirim öyle <laughs> diye bağırıp. Lan oğlum. Ah. Lan ben dün yedim. Onlar niye acı değildi? Acı biberi mi değiştirdiniz?
Çok kötüydü abi, şimdiden gözüm yaşardı. Hadi devam ediyoruz. Şu mikrofonu şöyle mi soksam?
Hocam Ahmet altına sıçmış. Lan oğlum niye diyorsun lan? Yok hocam sıçmadım, vallahi sıçmadım. Sıçmış hocam. Sıçmış.
Ya abi bak.
Yeter be. Sıçmayın lan artık.
Bak şimdi. Bizim sınıftaki kızlar geldi aklıma ya. Böyle bazen ödevi tam yapmıyorum. Bazen de hiç yapmıyorum. Tamam mı? Kızlar diyor ki hocam ödev vardı. O zaman var ya, sınıfta öğretmen olmasa var ya bak. Şu jileti. Bak şu var ya şu. Şunu. Böyle olup şunu <laughs> çizmek istiyorum. Çok sinir bozuyorlar oğlum. Öğretmen ödevleri hatırlayabilir. Hatırlamazsan hatırlatırsın ya. Öf. Hadi devam edelim.
Aman sus, terbiyesizlik yapma. Aman ha. Alo. Amca Bekir burada. Al baban arıyor gerizekalı.
Efendim baba.
Bir sövüyor şu an var ya. İyi ki de o bizde yok. O ses. Oğlum yemin ederim bak. Köpeği gerçek köpek sandım ya. Ah. Pamuk dolduruyor içine. Abi bak. Bak şimdi. Benim hala acıyor. Bu arada ben bu eli şöyle bakın. Azıcık gözüküyor. Ne oldu biliyor musun bak. Bu bak. Bu biraz daha küçük. Bunu kullandım. Şu açacaktan aldım gördüğünüz gibi. Bakın. Vidalar. Vida burada. Vidaya dedim böyle ben bunu bir çizeyim. Çok acıtıyor mu acaba diye elimi şöyle bak. Göstereyim. Oğlum böyle kamerayı var ya ben kullanamıyorum ki screen recorder'ın kamerasını. Neyse şuradan şöyle bir çektim. Yani buradan tuttum böyle çektim. Elim kanadı. Hiç elimi ne elimi yıkadım ne şey yaptım. Neydi o? Peçete sürdüm. İz kaldı. Yarın okula gideceğim. İnşallah bir şey demezler. Hadi izleyelim.
Açma. Lan açma.
Bizim kediye de böyle öğreteceğim lan. Ülkelere göre böcek öldürme taktiği. İngiltere. Öldürmedi. Amerika. Türkiye.
O ne lan?
Ya ben niye her şeyle gülüyorum abi? Bak ciddi olmam lazım. Aa dur, benim 2 tane yemem lazım. Az önce güldüm, acı biber yemeyi unuttum. Ya. 2 tane yiyeceğim. Bu arada arkadaşlar burada 1 milyar tane var. Ananı yiyeyim. Lan mousepad'e döküldü. Ona kurudu lan. Mousepad de güzel iyiymiş ha. Ne? O çöpe dokunma, yerim seni. Gel. Kaçma. Oh. Dur bekleyin. Gel gel gel. Bakın kedi. Sen niye hep tüy döküyorsun? Mikrofona konuş. Konuş. Cici yapıyor arkadaşlar. Annem cici yapmayı öğretmiş. Bakın. Cici yapıyor. Yap. Cici yapıyor. Hadi git. Oy. Dur lan, bir tane daha yiyorduk değil mi? Veletten yiyorum arkadaşlar. Alfa 101 herhalde sinir damarı yok. Bizim arkadaşımın da, benim arkadaşımın da sinir damarı yok. Var da öldürmüş. Neyse boş verin ya. Abi çok acı ya. Of.
А снайпер нет. Был пацан и нет пацана.
Oha. Sinek git lan, döveceğim bak ha.
Seviyorsan
Bu arada arkadaşlar bak, şuradakiler ne diyorsanız onlar benim okul formam. Abi bu ne ya? Çok kötü. Ay sürekli kendime bakıyorum tipim nasıl diye.
miyav de. Anneni seviyorsan miyav de. Anneni seviyorsan ve
Bu sayılır mı? Sayılmaz bence.
bunu biliyorsan, anneni seviyorsan miyav de.
Sayılmaz oğlum.
Allah cezanı versin cezanı. Ben sana kaç defa diyeceğim yapma diye.
Anne bilerek düşürmedim.
Bir daha dalga geçiyor.
Ya abi yeter, bu ney bu ney bu? Bunu yorum arkadaşlar bak. Oğlum kafam kadar lan. Kafamı yeseydim daha küçük ha. Bismillahirrahmanirrahim. Siz oradaki fışkıran suyu gördünüz mü? İnşallah görmüşsünüzdür. Bak ben bir yaptım. <coughs> Güzel kamera olsaydı bilgisayarda. Yok lan, screen recorder'ın kamerasıyla alakası yok. Bilgisayarda güzel kamera olsaydı var ya.
നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ.
<coughs>
Osmanlı tarihi. Oh. Matematikten de kümeler. Allah. Birazcık da coğrafya, dağlar paralel denize.
Hayır.
Ambulans, ambulans. Abi ben burada birini vurdum, öldü abi, ne yapacağım ben, çok korkuyorum.
Beyefendi sakin olun.
Kendini polise ver.
Öldüğünden emin misiniz?
Bir dakika abi. Tamam abi şimdi
Arkadaşlar. Of! Lan oğlum bu ne?
Bir tane double ristretto venti non-fat organic chocolate brownie frappuccino, extra hot foam and whipped cream, upside down double blended alabilir miyim acaba?
Öğretmenin anlattığı.
Köpüğü az olursa sevinirim.
Ne istiyor abi? Dur abi.
Benim anlattığım. Oğlum. Ya siz video izleyin. Siz challenge yapın. Hep ben mi yapacağım ya? Ne çocuklar yönetsin.
Tamam lan sen bunu istedin.
Ne vuruyorsun lan çocuğa?
Sen bunu istedin lan.
Bir de bunu bilmeyen var mı bu videoyu?
Bırak. Şu tuşa basarsan dünya yok olur.
Evet, Hacker Prank Simulator açmış. Yani şurada artistik taslıyor. Uf.
Dünya yok edilmesi başlatılıyor.
Ya. Abi bu videoyu her gördüğümde gülüyorum. Abi. O video oldu 14 dakika. Bu ne? Evet arkadaşlar, sinir damarına öldürme tekniği. 3 tane acı biber yiyin.
Ay ay ay.
Bir gün askerde yatıyorum.
<laughs> Abi ya. Video 12 dakika, bizim video 15 dakika oldu. 16 dakika oldu hatta. Evet arkadaşlar, şu an acı biberi de yiyorum. Videoyu bitiriyorum artık. Kedinin kılı. Gözüküyor azıcık. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ya 4 tane kaldı arkadaşlar burada ama video bayağı uzun oldu. Ben bunu editleyeceğim. Ondan sonra YouTube atacağım. Bayağı uzun sürecek. Bir de benim sınavım var yarın. Ona çalışmam lazım. Arkadaşlar yemin ederim konuşamıyorum. Dilime bak. Dilim yok şu an ha. Hayali dilimle konuşuyorum. <coughs> Bu arada bizim... Ya öf, boş yapma hadi. <laughs> Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like atın. Yorum yazın, daha fazla böyle videolar gelsin istiyor musunuz diye. Bir de abone olun. Görüşürüz. Bay bay.